ETV Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Tarihler 20 Ekim Pazartesi'yi gösterirken haftanın ilk iş gününde şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda hafta sonu neler yaşandı? Bunlar gazete başlıklarına ve bizim ana haber bültenimize nasıl yansıdı sizlerle paylaşacağız her sabah olduğu gibi. Kayseri Gerçek Haber'le şehrimizin gündemine başlayalım. Sürmanşette ulaşım zammına red oyu verdim. CHP Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy gazetemiz Gerçek Haber'e nezaket ziyaretinde bulundu. Yazı İşleri Müdürü Mustafa Cengiz'le bir süre görüşen Çalıksoy, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde görüşülen ulaşım zammına red oyu verdiğini söyledi. Bir diğer başlıksa Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun ulaşım zammına tepki gösterdi. Ulaşım bir ihtiyaç değil, bir külfet haline gelmiştir başlığıyla. Başkan Altun toplu taşıma ücretlerine zamma tepki göstererek bu şehirde ulaşım bir ihtiyaç değil bir külfet haline gelmiştir dedi. Ekonomik şartların iyiden iyiye ağırlaştığına dikkat çeken Başkan Altun toplu taşıma ücretlerine yapılan zamma tepki göstererek bu zammın karşısında olduklarını söyledi. Solo Türk gösterisi nefes kesti. Büyükşehir Belediyesi tarafından her sene gerçekleştirilen Bilim Festivali'nin 7.sine nefesleri kesen Solo Türk gösterisi damga vurdu. Ve manşet efendim, Milli Görüş Kayseri'de bir yanardağ olmuş patlıyor. İl Kongresi'ne katılan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, 3. olan büyük kongremiz tarihe geçecek mükemmellikte olacak dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan efendim geçtiğimiz hafta bir dizi ziyarette bulunmak ve partisinin ilk kongresine katılmak üzere Kayseri'ye geldi. Burada önemli açıklamalarda bulundu. Detayları izleyelim. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan bir dizi ziyarette bulunmak ve Yeniden Refah Partisi 3. olan Kayseri İl Kongresi'ne katılmak üzere Kayseri'ye geldi. Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilen programda açılış konuşmasını yapan Yeniden Refah Partisi Kayseri İl Başkanı Ali Özcan, koltuk sevdasıyla değil millet sevdasıyla yola çıktıklarını söyledi.
Bizim davamız hak davadır, adalet davasıdır. Biz bu yolda koltuk sevdasıyla değil, millet sevdasıyla çıktık. Bizim davamız güçlü olanı değil, haklı olanı güçlü kılma davasıdır. Bizim hedefimiz ahlakın, adaletin, üretimin ve paylaşımın egemen olduğu Türkiye'dir.
Merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın izinde bugün bu kutlu yürüyüşü Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın önderliğinde kararlılıkla sürdürüyoruz. İnancımız tamdır, yolumuz doğrudur, hedefimiz büyüktür. Kayseri artık susmuyor, Kayseri artık şahlanıyor.
Daha sonra kürsüye gelen Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan da 16 Kasım'da Ankara'da yapacakları Yeniden Refah Partisi 3. Olağan Büyük Kongresi'nin tarihe geçecek mükemmellikte olacağını aktararak şunları söyledi.
Bugün Kayseri'de Erbakan hocamızın giydirdiği milli görüş gömleğini son nefesimize kadar çıkarmayacağız diye haykırıyoruz. Bugün Kayseri'de binlerce milli görüşçüyle beraber milli görüşün üzerine beton değil kurşun da dökseniz milli görüşü bitiremezsiniz diye haykırıyoruz. Sizlerle Kayseri'de 16 Kasım'da Ankara Arena Spor Salonu'nda yapacağımız 3. olağan büyük kongremizin heyecanını yaşayarak buluşmuş durumdayız. Birinci büyük kongremize 45 bin kişi katıldı. İkinci büyük kongremize 65 bin kişi katıldı. Üçüncü büyük kongremize 16 Kasım'da 100 bin kişi katılacak inşallah. 100 bin kişi.
Erbakan yeniden Büyük Türkiye'yi ve Türkiye öncülüğünde adil bir dünyayı kuracaklarını belirterek şu ifadelere yer verdi.
Bu salonları dolduran sadıklar ve samimilerle, aziz milletimizle birlikte ikinci 40 yılda yeniden şahlanacağız. Yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve adil bir dünyayı inşallah ikinci 40 yılda bu salonları dolduran sadıklar ve samimilerle ve aziz milletimizin desteğiyle inşallah kuracağız, hayata geçireceğiz. Bunu yapacağız ki mazlumlar feraha ersin, zalimlerin oyunları bozulsun.
Erbakan program sonunda partisine katılan bir ilçe belediye meclis üyesine rozet taktı. Devam edelim efendim. Kayseri Gerçek Haber'in bir diğer başlığıyla CHP 39. Olağan İl Kongresi'ni yaptı. Keskin ile Özer'in listeleri yarıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Teşkilatı 39. Olağan Kongresi'ni yaptı. Talas yolu üzerindeki Erciyes Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen kongrede mevcut Başkan Feyzullah Keskin'in beyaz listesiyle başkan adayı Ümit Özer'in mavi listeleri yarıştı. Partililerin yoğun ilgi gösterdiği kongrede 635 delege oy kullandı ve CHP eski il başkanı Ümit Özer efendim oyların çoğunluğunu alarak Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanlığı'nda yeni başkan olarak devam edecek seçim neticesinde. Erciyes yeni sezona hazır. Erciyes AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Elcuman, Erciyes Dağı'nda yeni sezon hazırlıklarının yapıldığını söyleyerek 19 tane mekanlık tesisimizin her bir milimetresini röntgenden geçiriyoruz açıklamalarına yer verdi. Jandarmadan köpek dövüşçülerine suçüstü, jandarma ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda köpek dövüşü yapan 13 kişi suçüstü yakalandı. AK Parti Hacılar İlçe Başkanı Fazilet Kahraman, yeni bir dönemi başlatmanın heyecanını yaşıyoruz. AK Parti Hacılar İlçe Başkanı Fazilet Kahraman, partinin ilk kadın ilçe başkanı olmanın heyecanını yaşadığını belirterek, Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda teşkilatımızda yeni bir dönemi başlatmanın heyecanını yaşıyoruz ifadelerini kullandı. Ataş'tan Kayımder ve Astsubaylar Derneği'ne ziyaret. AK Parti MKYK üyesi ve Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, daha önce Kayımder'i ardından da Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ni ziyaret etti. Ataş, Kayımder ziyaretinde sektörde yaşanan sorunları ve dernek üyelerinin taleplerini dinledi. Bir diğer başlığımızdaysa Deva Partisi Kayseri İl Başkanı Muhammed Candan, vatandaş sağlıklı gıdaya ulaşamıyor çünkü cüzdanı yetmiyor. Deva Partisi Kayseri İl Başkanı Muhammed Candan, vatandaşın sağlıklı gıdaya ulaşamadığını çünkü cüzdanının buna yetmediğini söyledi. Candan, Kayseri'nin verimli ovalarında çiftçimiz mazot, gübre, tohum fiyatları altında eziliyor. Sulama suyu deseniz ya az ya pahalı, çiftçi borç batağında, gençler tarımı bırakıp başka işlere yöneliyor ifadelerini kullandı. BTP Uyuşturucu, Sanal Kumar ve Çeteler Konferansı düzenlendi. Bağımsız Türkiye Partisi, Türkiye'nin kanayan yaraları haline gelen uyuşturucu problemi, sanal kumar bağımlılığı ve gençlerin çetelere katılımı konularını masaya yatıran kapsamlı bir konferans düzenledi. Evet, Kayseri Gerçek Haber'den aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Şehrimizin gündemine Kayseri Anadolu Haber'le devam edelim. Faciadan dönüldü. Talas'ta sobayı yakmak isteyen bir kişi evi yaktı. Evde çıkan yangın 3 katlı binanın çatısına da sıçrarken alevleri itfaiye ekipleri söndürdü. Bu araçtan sağ çıktılar, burunları bile kanamadı denilmiş efendim sürmanşette. Melikgazi ilçesinde ağacı devirdikten sonra yan yatan hafif ticari araçta bulunan şahıslar kazadan yara almadan kurtuldu. Kazada sürücü 1.52 promil alkollü çıkarken sürücüye 9268 TL para cezası yazılırken ehliyetine ise 6 ay süreyle el konuldu.
Yine olmadı. Bir diğer başlığımız Kayserispor 9. haftada da kazanamadı. Sarı Kırmızılı ekip evinde konuk ettiği Samsunspor'a 3-1 kaybetti. Bu sezonki 4. yenilgisini alan Kayserispor iç sahadaysa 3. kez kaybetti. 5 puanda kalan Kayserispor düşme hattında kalmaya devam etti. Ve manşet efendim, OSB'de seçim sesleri. Kayseri 1. Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu'nda birçok üye istifa etti. Asıl ve yedek yönetimden bir kişinin daha istifa etmesi halinde OSB'de olağanüstü genel kurula gidilecek. Büyük Kılıç'tan Gaziantep temasları bir diğer başlığımız efendim. Hafta sonu Gaziantep'te Yerel Yönetimler Başkanlığı bölge toplantısı düzenlendi. Kayseri'den de AK Parti İl Başkanı Hüseyin Okan'dan başta olmak üzere belediye başkanları iştirak ettiler efendim. Detayları 2 numaralı haberimizden izleyelim.
Yerel yönetim vizyonunun güçlendirilmesi ve belediyeler arasında bilgi paylaşımının artırılması amacıyla gerçekleştirilen toplantıya AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan'ın yanı sıra Kayseri'den Büyükşehir Belediye Başkanı ve ilçe belediye başkanları da iştirak etti. 17 Ekim'de başlayan ve 19 Ekim'de sona erecek toplantılar kapsamında deneyim paylaşımları, eğitim programları, istişare ve müzakere oturumları düzenlenecek. 3 gün sürecek bu önemli buluşmada yerel yönetimlerin hizmet kalitesini artırmaya yönelik kapsamlı değerlendirmeler yapılıyor. İl Başkanı Hüseyin Okan'dan toplantının düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür ederek şu ifadeleri kullandı. Yerel Yönetimler Başkanlığı bölge toplantısı belediyelerimiz arasında bilgi ve tecrübe paylaşımı açısından son derece verimli bir organizasyon oldu. Bu anlamlı buluşmanın gerçekleşmesinde büyük emekleri bulunan yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Demir'e teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde milletimiz için, Kayserimiz için durmadan yorulmadan çalışmaya devam ediyoruz. Milletle bütünleşen belediyecilik anlayışıyla düzenlenen bu toplantının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Devam edelim efendim Sabah postasına Kayseri Anadolu Haber'deki diğer başlıklarla. Eski tip ehliyetler için son gün 31 Ekim. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ehliyet yenileme süresine ilişkin uyarıda bulundu. Eski tip sürücü belgeleri 31 Ekim 2025 tarihinden itibaren geçersiz sayılacak. 7 araç trafikten men edildi. Kayseri'de polis ekipleri tarafından yapılan uygulamada 356 sürücü sorgulanırken 7 araç trafikten men edildi.
Sokak hayvanlarına 5 yıldızlı otel konforu. Kocasinan Belediyesi sokak hayvanlarının sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir yaşam sürmelerini sağlamak amacıyla hayata geçirdiği Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi ile örnek bir projeye imza atıyor. Tesis hem doğal yaşam alanları hem de modern konfor alanlarıyla sokak hayvanlarına adeta 5 yıldızlı bir otel konforu sunacak. Devam edelim efendim aktarmadığımız başlıklarla. Ulaşım zammı ilçelere de sıçradı. Kayseri'de ulaşım ücretlerine gelen zammın ardından ilçelere gidiş geliş ücretlerinde de güncellemeye gidildi. Yeni tarifede bilet fiyatlarına %25 oranına yakın zam geldi. Talas'ta geri sayım. Kayseri'nin en hızlı gelişen ilçelerinden Talas'ta yeni yatırım heyecanına sayılı günler kaldı. Talas Belediyesi'nin turizmden sağlığa, ticaretten hizmet sektörüne kadar geniş bir yelpazede fırsatlar sunan değerli taşınmazların ihalesi 23 Ekim 2025 Perşembe günü saat 14'te Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilecek. Ve Gazete Kayseri ile devam edelim efendim. Aktarmadığımız başlıklara göz attığımızda Milletvekili Çopuroğlu'ndan Muhtarlar Günü ziyareti. AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu 19 Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla Talas Mevlana Mahallesi Muhtarı Hacer Arık'ı ziyaret etti. Manşette zalimler başlığına yer verilmiş. Kayseri'de jandarmanın yaptığı operasyonda dövüştürdükleri köpekler üzerinden bahis yaptıran 13 kişinin gözaltına alınmasının ardından Vali Çiçek hassasiyetini ortaya koydu. Bunlar zalim dedi. Devam ediyoruz efendim. İsa Gün'ün çifte mutluluğu. Kayseri Sivaslılar Federasyonu Başkanı İsa Gün'ün oğulları İbrahim ve Emirhan Gün dünya evine girdiler. Evet efendim, Gazete Kayseri'den de aktaracaklarımız bu şekilde. Şehrimizin gündemini böylece noktalıyor. Yaygın medyayla ülke ve dünya gündemiyle devam ediyoruz. Sözcü gazetesinin manşetinde. 3 konuşma, bir fidan dikime 37 milyon lira. İtibardan tasarruf olmaz politikası bütçenin kara deliği oldu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 8 Eylül'de düzenlediği öğretim yılı açılış töreninin maliyeti belli oldu. Erdoğan'ın katıldığı tören 1 saat sürdü. Organizatör 36 milyon 900 bin lira aldı. Ve Hürriyet gazetesi sabotaj da durduramadı. Superbike'daki temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu en yakın rakibinin kasten çarpması sonucu yarış dışı kaldı. Ancak Toprak sonraki yarışta ihtiyacı olan puanı alarak sabotajı boşa çıkardı. Üçüncü kez şampiyon oldu.
Ve Milliyet Gazetesi efendim. NTE'lerde milyarlarca dolarlık potansiyel, Türkiye'nin nadir gücü. Son dönemde küresel ticaret savaşlarıyla bir kez daha gündeme gelen nadir toprak elementleri Türkiye'nin önemli kaynakları arasında. Ve Akşam Gazetesi efendim. Barışın anahtarı Türkiye. Bu kez Pakistan, Afganistan el sıkıştı. Başkan Erdoğan'ın barış yapıcı ülke stratejisi Afganistan'la Pakistan arasındaki gerilim için devredeydi denilmiş efendim. Ve Cumhuriyet Gazetesi, Atatürk'ü seven arkamdan gelsin, CHP il kongrelerinden birlik olarak çıktı. Genel Başkan Özgür Özel iktidar sözü verdi. 31 Mart yerel seçimlerinde 47 yıllık cam tavanı kırarak birinci parti olan ve ardından yargı kıskacıyla karşı karşıya kalan CHP, iktidar hedefinden vazgeçmeyeceğini ortaya koydu. Yüksek Seçim Kurulu'nun yapılabilir kararı verdiği İstanbul İl Kongresi, İrade Örgüt'ün Karar Milletin sloganıyla dün yapıldı. İstanbul dışında birçok kentte de sandık başına gidildi. Birlik mesajlarının verildiği kongrelerde CHP mahkeme kararlarıyla yönetilemez, bedeller ödemeye devam edeceğiz ama buna direnmekten asla vazgeçmeyeceğiz mesajları öne çıktı. CHP lideri Özgür Özel dün önce Manisa ardından İstanbul'daki kongrelerdeydi. Özel, beni seven, Atatürk'ü seven arkamdan gelsin, iktidar olacağız dedi. Ve Korkusuz gazetesi efendim. Mansur Başkan Gökçek dönemindeki tatlı alışverişi anlattı. Al gülüm ver gülüm. Belediyeden ihaleyi al gülüm, oğluma villayı ver gülüm başlığına yer verilmiş. ABB Başkanı Mansur Yavaş, AKP'li Osman Gökçek'in 2400 metrekarelik villasını babasının döneminde belediyeden ihaleler alan bir firmanın yaptığını açıkladı. Villanın 14.000 metrekarelik arsasını da aynı kişilerin verdiğini söyleyen Yavaş, ihale alanlar hem arsayı veriyor hem villayı yapıyor dedi. Mansur Başkan hayatında bir gün sigortalı çalışmamış bu pişkin adam 600 milyon liralık eve sahip ifadelerini kullandı. Osman Gökçek'e villa yapan firmanın Refah Partisi Bingöl eski milletvekili Hüsamettin Korkutata'nın ailesinin olduğu ortaya çıktı. Korkutata ailesi Melih Gökçek döneminin kadrolu ihalecisiydi denilmiş ve detaylar sayfa 6'dan aktarılmış efendim. Geçelim Türkiye gazetesine. Balıkesir'de kanlı gece 3 ölü 7 yaralı firar etti, katliam yaptı.
Gözü dönmüş katil Mustafa Emlik çocuğa bile silah doğrulttu. Ocakları yıkan cani polisle çatışırken öldürüldü. Cinayetten hapse giren Mustafa Emlik açık cezaevine nakli sırasında kaçıp vahşet saçtı. Gasp ettiği araçtaki uzman çavuş Kemal Ekri'yi katletti. Babasını ağır yaraladı, etrafa ateş açtı. Mermi bir kişinin boynuna isabet etti. Durmak bilmedi, araçtan inip büfeye girdi. Ramazan Özbek'i öldürdü. Silah doğrulttuğu çocuk canını zor kurtardı. Gözünü kan bürümüş canavar dışarı çıkıp adres sorma bahanesiyle yaklaştığı iki kadına da kurşun yağdırdı. Daha sonra bir aracın önünü kesti. Göktuğ Çalık'ı hayattan kopardı, arkadaşını yaraladı. Polislerin geldiğini görünce kaçmaya çalıştı. Çıkan çatışmada bir polis memurunu bacağından, diğerini ise karnından vuran cani etkisiz hale getirildi. Gerçekten film senaryosu gibi ama maalesef ki gerçek. Maalesef ki Balıkesir'de kanlı bir gece yaşandı. Ve Türk Gün Gazetesi efendim. Barış'ın anahtarı yine Türkiye. Pakistan'la Afganistan arasındaki çatışmalar Türkiye'nin arabuluculuğu sayesinde ateşkesle son buldu. Ateşkesin detaylarını çalışacak komitenin ilk toplantısı İstanbul'da yapılacak. Türkiye bölgede barışı desteklemeye devam edeceğini açıkladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'ye katılmalı sürmanşet. MHP lideri Devlet Bahçeli, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentosu'nun acilen toplanarak Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı alması gerektiğini açıkladı denilmiş efendim. Evet, Türk Gün Gazetesi'nin bu başlığıyla birlikte yaygın medyayı da noktalıyor, programımızın sonuna geliyoruz efendim. Haftanın ilk iş gününde şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı, bunlar gazete başlıklarına ve ETV Kayseri Ana Haber Bülteni'ne nasıl yansıdı sizlerle paylaştık. Yarın sabah saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşçakalın.